Evet, aslında üç Aralık Dünya Engelliler Günü artık Dünya Engelliler Farkındalık Günü olarak kutlanıyor. Amaç engellilik konusunda bir farkındalık, bilinç oluşturmak ve verilen hizmetlerin engelli bireyleri de kapsayacak şekilde örgütlenmesini sağlamak. Biz de burada üç Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü kapsamında engeli olan çocukları engeli olmayan çocuklarla bir araya getirdik. Genelde bu tür etkinlikler hep engelli bireyler ve aileleri ile dar bir çerçevede kutlanır. İşte çeşitli söyleşiler, toplantılar yapılır. Herkes iyi dileklerde bulunarak ayrılır. Bizim amacımız ise bu çocukları en çok ihtiyacı olan akranlarıyla bir araya getirebilmek. Biliyorsunuz engelli çocuklar e, çoğu zaman bireysel, kendi içlerine kapalılar, dar bir e, dünyada yaşıyorlar. Anneleriyle, babalarıyla evde. Okula gidiyorlar ama okuldaki akranlarıyla etkileşimleri son derece sınırlı. Halbuki çocukların en çok sevdiği aktiviteler fiziksel aktiviteler. Siz de belki öğrencilik yıllarınızdan hatırlarsınız. Beden eğitimi dersleri en çok sevdikleri ders. Ama bugün okullara baktığımızda hem özel eğitim okulları hem de kaynaştırma sınıflarında öğrencilerin bu ihtiyaçlarının yeterince karşılanmadığını görüyoruz. Yani en çok sevdikleri, en çok başarılı oldukları ders beden eğitimi dersi, fiziksel aktivite alanı, ama bu konuda verilen hizmetler sınırlı. Biz de çocukları bu ilgi ve ihtiyaçları doğrultusunda en çok sevdikleri ders olan beden eğitimi dersi kapsamında engeli olmayan akranlarıyla, orta öğretim kurumlarında okuyan akranlarıyla el ele tutuşalım, halkaya katılalım etkinliğinde bir araya getirdik. Aslında bu etkinliğin gerisinde büyük bir proje yatıyor. İstanbul Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen Gedik Üniversitesi, Pendik Belediyesi ve Pendik Kaymakamlığı işbirliğiyle yürütülen Aktifim Toplumun İçindeyim projesinin bir parçasıydı bu etkinlik. Biz bu proje kapsamında yüz elli çocuğa haftada iki gün seanslar halinde eğitim veriyoruz. Koskoca bir kadroyla. Belediyenin sağladığı beden eğitimi öğretmenleri, projenin e, istihdam ettirdiği elemanlar, çocuk gelişimciler, beslenme uzmanı ve öbür taraftan Gedik Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nin yönlendirdiği araştırma görevlileri, yardımcı doçentler e, bu projenin temel elemanlarını oluşturuyor. Şimdi e, Dünya Engelliler Farkındalık Günü'nde belki en önemli şey olabildiğince engeli olan bireylerin sokağa çıkmasını ve toplumsal hayata katılımlarını teşvik etmek. E, bu bireyler ne kadar çok çeşitli kurum ve kuruluşlara giderlerse, ne kadar çok sokakta dolaşırlarsa, sinemaya, tiyatroya giderlerse o kadar çok insanlar bu kişilerin farkına varırlar.
Aksi halde e, engelli bireylere yönelik e, sırf onların kendi içlerinde onları topluma alıştırmak için yapabileceğiniz şeylere ihtiyaç yok. Onların tek ihtiyacı verilen hizmetlerin kendilerine uygun hale getirilmesi. Bugün kaç sinemaya gidildiğinde acaba tekerlekli sandalyalı bir birey e, için uygun düzenleme yapılmıştır? Üst sıralardan gidip de filmi izleyebilir. Ya da bir kamu kurumuna gittiği zaman acaba kaç binada e, rampalar vardır ya da asansör vardır? Bakıyorsunuz, evet belli yerlerde asansör var ama her yere asansörle ulaşmak mümkün değil. İlla ki birilerinin tekerlekli sandalyalı bireyleri, bireyleri sırtlayıp bir yerlere ulaştırılması gerekiyor. Bu da ancak engelli bireyler binalara girip çıkarsa fark edilir. Ya da engelli birey sinemaya giderse, tiyatroya giderse farkına varılır. O zaman insanlar sarsılıyorlar. Ya biz ne yaptık diyorlar ve bir takım değişiklikler yapmaya çalışıyorlar. Belki bunun için bizim yapabileceğimiz şey engel olan bireyleri daha çok toplumsal ortamlara çekebilmek, okullara, kütüphanelere, tiyatrolara ve diğer insanların yararlandığı her türlü etkinliklere dahil olmalarını sağlamak.